Merhaba arkadaşlar. Bu soruda da ABCD dikdörtgenmiş ve EAB üçgeni şekildeki gibi gösterilmiş. KL 4 birim, CL 6 birim verilmiş ve DE EC'ye eşitmiş. Buna göre KF soruluyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu bilgiyi bilelim. Örneğin eğer bu sarı doğrular birbirine paralelse buradaki oran mesela 2A'ya 5A olsun. Burası da 2M'e 5M olacaktır. Bunu unutmayalım. Thales'ten gelir bu. Bu bilgiler ışığında neler yapılabilir ondan bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar burada x soruluyor. Oranlar var. Bakın şurada bir kelebek yakalayabiliriz örneğin. Şurada. Bakın kelebeğin kolları 4'e 6. Yani yukarıdan aşağı 6'ya 4. Ben buraya 2K dersem, daha doğrusu özür diliyorum, buraya 3K dersem şurası 2K olacaktır. Sonrasında 3K ise burası da 3K olacaktır. Ve DC uzunluğu dolayısıyla AB uzunluğu 6K olacaktır. Sonrasında arkadaşlar bakın şu özelliği kullanalım şimdi de. Burası 3K'ymış ya da 3'e, pardon özür dilerim, 2'ye 6'ymış. Bu kısmın tamamının oranı 2'nin 6'ya oranıydı. Yani buraya x buraya y dersem x'in y'ye oranı 2'nin 6'ya oranı yani 1 bölü 3 olacaktır. Dolayısıyla bu oranın sağlanması adına ben x'e eğer k dersem tamamı 3k olacak. Dolayısıyla buraya da 2k kalacak. Bakın k'nın 3k oranı 2'nin 6'ya oranını verecektir. Bunu unutmayalım. Bunu da nereye yazayım ben? Şuraya yazacağım arkadaşlar bunu. Bakın 2K'nın 6K oranı yani bir oran 1 bölü 3. O zaman ben şuraya A dersem şurası da 2A olacaktır. Bunu da unutmayalım. Sonrasında tabii bu sorunun belki başka çözümleri vardır ama ben bu şekilde çözdüm. Sonra şuradan bir oran almaya çalışalım. Bakın arkadaşlar burada şurada bir üçgen var. DEA üçgeni ve kollarına baktığımızda 1'e 2 oran var. Bu 3K'yı da 1'e 2 parçalayacak. Dolayısıyla 3K'yı K'ya 2K olarak paylaşacaktır arkadaşlar. Sonrasında büyük üçgen yani DF, bunları sileceğim şimdi. Şu üçgene baktığımızda, hatta şunları da silelim. Şu üçgene baktığımızda sayın arkadaşlar, hatta şu bakın geriye saralım. Şurası gitti. Sadece şunları silecektim aslında. Şöyle. Aynen öyle. Şimdi şu üçgene bakalım şimdi. Bakın burası 4K. Burası 2K. DFC üçgeninde 4K'ya 2K. Yani arkadaşlar kollarda 2'ye 1 oran var. Burası 10. O zaman x'e de ne kalacaktır? 5 kalacaktır. Yani 4K'nın 2K'ya oranı 10'un x oranı, buradan x'imiz 5 gelecektir arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.